Kurt zili mi çalmış?
Şey almış.
Sen bana bak, anlat.
Şey almış.
Kapıya mı vurmuş?
Bulmuş gibi.
Sonra?
Bunu bulmuş. Tekrar bulmuş anne.
Maşa'ya mı gelmiş?
Bir şey gelmiş.
Bana bak, ben ışık tutuyorum bize, göremiyorum seni anlatırken.
Anlatacağım.
Sonra?
Açıyormuş. Gana arıyormuş.
Karnı mı ağrıyormuş?
Gana arıyormuş.
Sonra?
Kucağı almış. Annesi kucağı.
Ay, almış mı?
Almış annesi kucağı.
Oo, sonra?
Mışı almış anne kucağı.
Kurt almış mı Maşa'yı?
Mışı almış kendi.
Kapıyı mı açmış ona?
Gibi yapmış anne.
Hey, kurdun dişleri nasılmış?
Nasılmış dişi?
Anlat. Bilmem nasılmış?
Dişi.
Hadi anlat.
Anne gibi yazmış.
Sonra?
Gibi yazmış.
Sonra?
Gibi yazmış.
Sonra ne yapmış?
Gibi yazmış.
Açmış Maşa kapıyı, sonra?
Anne anne. Mışı kızı almış anne.
Sonra?
Mışı kız almış anne.
Hii, Maşa'nın annesi dememiş mi kapıyı kimseye açma diye?
O zaman.
Dinlememiş mi Maşa?
Dinim dinlemiş yani. Sen bunu giymişsin.
Evet.
Sen onu ne giydin? Sen onu ne giydin?
Evet, beğendin mi?
Beğendin mi? Sen yeni beş giydin.
<laughs>
Ama ben de giyeceğim ben.
Tamam, sen de giyersin sabah.
Bu sefer ben de giyeceğim.